Hadi bakalım o zaman başlayalım. Şimdi gençler bir de divanın çeşitleri var. Ha bu kime lazım? Bu AYT 2'ye girenlere lazım. İkindi divanı bir diğer adı mesai divanı. Divanda bitirilemeyen işler için sadrazamın konağında toplanacak. Galebe divanı elçilerin ulufe dediğimiz yeniçeri maaşları bu. Ulufeler 3 ayda bir yeniçerilere dağıtılan maaşlar olacak. Ayak divanı olağanüstü durumlarda, çarşamba divanı İstanbul'un sorunları için, cuma divanı mahkeme görevi, kazasker orada bakar kendisine temize gelen dosyalara. Sefer divanı savaş sırasında, Kaptanı Derya'nın divanı gibi divanlarda mevcut. Şimdi merkez böyle yönetiliyor. Merkez dışında kalan yerlere biz ne diyoruz? Taşra diyoruz. Payitaht İstanbul. İstanbul dışında kalan yerleri Osmanlı Devleti eyaletlerle yönetir. En temel idare birimi Osmanlı'da eyalettir. Namı değer beyler beyliğidir. Eyaletler sancaklara yani illere, sancaklar kazalara, kazalarda köylere ayrılır Osmanlı Devleti'nde. İstanbul'un yönetimi ise kendine hastır. Şimdi ben size birazdan bir tane tablo göstereceğim. O tablodaki yöneticilerden bir tanesine dikkat etmeniz lazım. O da kazadaki kadıya. Şimdi kadı Osmanlı'da hakim. Adalet işlerini gördüğünüz gibi habire kadı yaparmış. Kaza seviyesine geldiğiniz zaman ise kadıların aynı zamanda oraların yöneticisi olduğunu da görürsünüz. Ya ilçeleri savcılar yönetiyor, hakimler yönetiyor. Bu yüzden medreselerdeki bozulma 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin başına çok iş açacak gençler. Medresede kim yetişiyor? Kadılar yetişiyor. Kadılar yeterliliğe sahip gelmezse neresi çökecek? Bir, adalet çökecek. İki, yönetim çökecek kaza aşamasında. Bu tabloda bilmeniz gereken şey o aslına bakarsanız. İstanbul'un kendine hastır derken sadrazam belediye başkanı gibidir orada. Güvenliğinden Yeniçeri ağası sorumludur. Taht kadısı, bak bu da şıklarda çıkar size. Taht kadısı İstanbul'un kadısı. Şehremini gibi abi de belediye işlerini yapar. Hocam eyalette, sancakta, kazada, köyde belediye işleri yapılmıyor. Orada nasıl yürüyor o belediye işleri? Orada da o belediye işleri vakıflarla yürür gençler. Vakıflar halleder. Hayrınadır yani. Şimdi haritamız belli. Bu haritadan da çok fikir sahibi olabilirsiniz. Osmanlı Devleti eyaletleri Üçe ayırır. Salyanesiz yakın yerler, dikkat ederseniz koyu tondaki olan yerler. Salyaneli yıllıklı, uzak olan yerler Kuzey Afrika. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tunus, Cezayir, Trablusgarp, Osmanlı Devleti'nde garp ocakları diye geçer bu. Bunu da tanım olarak biliniz. Garp ocakları neresi? Gerçi Trablusgarp'tan yakalayabilirsiniz ona da. Bir de böyle özel yönetime tabi eyaletler var. Bağlı hükümet ve beylikler gibi de düşününüz. Yani Osmanlı'nın eyaletleri ayırırken en önemli kriteri merkeze olan yakınlık, uzaklık. Merkeze olan yakınlara niye salyanesiz yani yıllıksız eyaletler diyor? Çünkü buradan yıllık vergi almıyor Osmanlı. Ne yapıyor? Buranın yıllık vergisini devlet adamlarına, devlet memurlarına maaş olarak bırakıyor. Niye ötekilere salyaneli diyor? Ötekilerden çünkü yıllık vergiyi peşin para karşılığında alıyor. Biz ona da iltizam diyoruz. O da birazdan gelecek. Şimdi bu eyalet çeşitlerini karşılaştıracak olursak karşımıza da şöyle bir tablo çıkar. Salyanesiz yıllıksız eyaletler, merkeze bağlı eyaletler. Özel yönetimli eyaletler, salyaneli yıllıklı eyaletler. Bu ikisinin yöneticisi merkezden atanır gençler. Merkez belirler vali, merkezi otorite dedik, boşuna demedik o merkezi otoriteyi. İmtiyazlı yani özerk eyaletler, iç işlerinde serbesttir bunlar, bağımsızdır. Dışarıda merkezin, Osmanlı'nın verdiği karara göre hareket eder. Yöneticileri yerel hanedandan seçilir. İlk bilmemiz gereken bu. İki tanesinin yöneticileri merkezden atanıyor. Salyanesiz, salyaneli. İmtiyazlı özerkte oranın eski kralını ya da yöneticisini Osmanlı kendisine vali yapıyor. Şimdi bunları beraber karşılaştırırsak merkeze bağlı eyaletler dirliğe çıkıyor. Ne demek bu? Vergi toplanmıyor. Yani bildiğimiz anlamıyla toplanmıyor. Şimdi ne yapıyoruz biz günümüzde? Vergiyi topluyoruz. Maliye Bakanlığı alıyor, bütçeye aktarıyor. Burada öyle bir şey yok. Doğrudan vergi var. Derste anlattığım örneği unutmayınız. Ekmek mi alıyorsun? Hemen bir yetkili diyor ki hop diyor kardeşim bu ekmeğin şu kadarı bizim. Araba alıyorsan bir görevli geliyor, bir tane de bizim. Doğrudan vergi böyle bir vergi. Yani salyanesiz eyaletlerdeki vergiyi kanlı canlı görebiliyorsunuz. Nasıl görebiliyorsunuz? Devlet memuruna maaş oluyor. Devlet memuru bu maaşı karşılığında devlete asker yetiştiriyor. Yakındalar çoğunlukla Türkler ve de Müslümanlar. Şimdi özel yönetimli eyaletlerde Fas, Tunus buraya gitmesi bir yıldan fazla sürebileceği için iltizam dediğimiz vergi toplama usulüyle vergiler toplanıyor. Bunlar uzaktalar, Afrika'dalar. Doğal olarak Türk değiller ancak Müslümanlar.
Hicaz dışında imtiyazlı eyaletler yıllık vergi verirler. Hicaz neden istisnadır? Orası kutsal topraklardır çünkü. Uzaktadırlar. Kırım hariç Türk değillerdir. Hicaz ve Kırım hariç çoğunlukla da gayrimüslimlerdir. Bilmeniz gereken bilgiler bu. Ha buradan ne yorumlayalım biz? Şimdi yorumdan daha ziyade şunu bilmeniz lazım. İltizam. Bir yerin vergi toplama hakkının peşin para karşılığında ihaleyle satılmasıdır. Buradaki anahtar kelimemiz bizim yıllık vergisi. İltizam hakkını satın alan kişiye biz mültezim diyoruz. Bu 17. yüzyıla kadar mükemmel bir uygulama. Fakat 17. yüzyıldan itibaren bu mültezimler daha sonrasında ayan diyeceğimiz taşrada söz sahibi, mevki sahibi kişiler olmaya başlayacaklar. Hatta o kadar ileri gidecekler ki 18. yüzyılın sonu 19. yüzyılın başlarında padişah değiştirmeyi deneyecekler. Senedi İttifak 2. Mahmut bu kadar güçlenecekler, kudretlenecekler. Yani iltizam yükselme de iyi bir uygulama. Ancak 17. yüzyıldan itibaren bozulma var bu uygulamada da ve devletin merkezi otoritesini zedeleyen bir uygulama. Sorunun iltizamla ilgili sorunun dönemine dikkat etmeniz demek bu. Yani iyi, evet iyi, yükselmede iyi ama 17. yüzyıldan itibaren bu kötü bir şey. Devşirmeler iyi, evet ama 17. yüzyıldan itibaren kötü özellikler gösteriyorlar gibi bu noktalara da dikkat etmeniz lazım. İltizam mukata arazilerde yani özel yönetimli eyaletlerde uygulanır. Bu eyaletlerin yöneticilerine de salyane denir. Yıllık maaş alan yöneticiler denir. Şimdi geldik. Şunu şöyle bir tamamen açayım. Şimdi gençler aslına bakarsanız devletin 5 tane temel ayrımı var. Miri arazi, devletin arazi. Toprakların önemli bir kısmı devletin kabul edilir. Neden kabul edilir? Çünkü Osmanlı çağdaşı olan Avrupalı devletlerin bulaştığı bir hastalığa bulaşmak ister mi? İstemez. Feodalite. Feodalite geniş toprak ağları demek, parçalı bir siyasi yapı demek, merkezi otoritenin bozulması demek. Haliyle Osmanlı Devleti kendi zamanındaki dünya devletlerinde görülen bu uygulamayı engellemek için ne yapmıştır? Toprak üzerindeki mülkiyeti kısıtlamıştır. Ha Türk tarihine bakarsanız zaten göçebe kültürün de bir getirisi var Türklerde. Toprak üzerindeki mülkiyet anlayışı çok gelişmiş değil, günümüzdeki gibi değil en azından.
Günümüzdeki gibi değilden kastımız işte evin var, yatırım amaçlı bir tane daha ev al, yok kiraya ver, yok dükkan al, kira. Öyle bir uygulama çok yok Osmanlı Devleti'nde. Tamamen ihtiyaç olarak, barınma ihtiyacı olarak bakılıyor. Ya da şurasını bir çevireyim, torunum burada işte otel yapar, ev yapar gibi bir uygulama yok. Herkes ihtiyacı kadar araziye sahip oluyor. Ne ihtiyacı var? Ev, bağ, bahçe gibi arazileri mülk arazi olarak kullanabiliyor. Ama çok geniş arazileri kullanabiliyor mu? Hayır, kullanamıyor. Bunlar devletin kabul ediliyor. Devlet niye kabul ediyor? Bak, feodaliteyi engellemek için. Peki devletin sadece çıkarı bu mu? Değil tabii ki. Devlet adamlarına hizmeti karşılığı yöneticilere bu araziyi veriyor. Gelirini veriyor, yıllık vergisini veriyor. Böylelikle maaş vermekten kurtuluyor. Vergileri topla, hazineye koy, defterdar bütçeyi yapsın, millete maaşını dağıt gibi bir şey değil. Has dediğimiz arazi geliri 100 bin akçeden fazla olan arazi. Sadrazam, kazasker gibi abilere giden. 100 bin 20 bin akçe arası olan zeamet, orta dereceli memurlar, katipler örneğin. Bir de tımar dediğimiz arazi var. Bu işte askere de verilebilir, din görevlisine de verilebilir, saraydaki hizmetliye de verilebilir. 20 bin akçeden az olan topraklar, bunlar çok soruluyor. Soru bankalarında, testlerde bu rakamlar 100 bin akçeden fazla has, 20 bin 100 bin arası zeamet, 20 binden azı tımar diye. İşte ailenin kadınlarına verdiği paşmaklık var, kale ve tersane çalışanlarına verdiği ocaklık var, sınır boylarında yurtluk dediğimiz işte akıncılara verilen var. Burada bir de malikane var. Şimdi malikane eskinin kılıç hakkı. Eskiden fetheden yer fethedenindir anlayışı vardı. Sultan Alparslan Anadolu'yu hızla fethetmek için uygulamıştı bunu. Tabii ki bu Osmanlı Devleti'nde bu boyutta gözükmeyecek, feodalite tehlikesi olduğu için. O da başarılı devlet görevlilerine arazi verecek. İşte bu malikane sistemi 17. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin de başına bela olacak. İltizam yıllık demek, malikane ömür boyu demek. 17. yüzyıldan itibaren iltizam, 18. yüzyıldan itibaren malikane. Bunun ikisinin toplamında ortaya çıkan ayan dediğimiz taşradaki ileri gelen kodomanlar olacak. Kişilerin arazisine mülk, hayır amaçlı kullanılanlara vakıf, Hiçbir şekilde kullanılamayan dağların zirveleri, bataklıklar, mağaralar, çöller, buralara ise mevat yani ölü arazi diyoruz. Bir de halkın faydasına bırakılmış araziler var. Örneğin sahiller var, göl kenarları var, otlaklar var gibi, ormanlar var gibi. Osmanlı Devleti toprak yönetimiyle feodaliteyi engeller, merkezi otoritesini güçlendirir, devlet memurlarına maaş verir, oyunlarda asker basmak tabiriyle ne kadar çok maaş o kadar çok asker. Alan razı, satan razı gibi bir işe girişecek Osmanlı Devleti. Haliyle zengin bir devlet. O zaman Osmanlı maliyesine de bakmak lazım. Şimdi maliye dediğimiz şey bizim devletin hazinesi, devletin paraları, devletin gelirleri, giderleri, bir de vergileri. Şimdi Osmanlı Devleti'nde paraların maden cinsine bakarak devletin ekonomik durumu hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. İlk konularda diyorduk ya biz size nümizmatik, para bilimi. Ha işte bak burada işe yarıyor. Şimdi Osmanlı Devleti ilk bakır parasını Osman Bey zamanında, Orhan Bey zamanında gümüş parasını, Fatih zamanında altın parasını bastırmış ise bir kıyaslarsan bunları maden cinsine göre demek ki Osmanlı Devleti Fatih zamanında ekonomik olarak coşmuş bir durumda. Osmanlı Devleti'nde bir tane para var, o da kayme. Kayme-i nakdiye-i muteber. Sultan Abdülmecit zamanında. Onun dışındaki bütün paraların maden cinsinden çevirin. Bakır, altın vesaire gibi. Şimdi bu devlet hazinesinde hazine-i amire, devletin hazinesi. Hazine-i Hümayun var. Hümayun bizim formül bilgimiz gençler. Hümayun demek padişahın demek. İlk Müslüman Türk devletlerinde has. Hassa ordusu, hükümdarın ordusu. Has toprak, hükümdarın toprak. Osmanlı Devleti'nde ise o Hümayun. Kelimemizin kökünde Hümayun varsa anlayınız ki o padişahın. Divanı Hümayun, padişahın divanı. Hattı Hümayun, padişahın el yazısı. Hazine-i Hümayun, padişahın hazinesi gibi. Hazine Hümayun padişahın, bir de Enderun hazinesi var. Hazine-i Enderun. Bu Hazine-i Enderun'da yedek hazine. Devletin yedek hazinesi olacak. 3 çeşit hazinesi olacak Osmanlı Devleti'nde. Şimdi biraz böyle ileriye doğru gidelim. 3. Selim Nizam-ı Cedid'i kurduğu zaman bu 3 parça olacak, 4 parça. Bir de buna ne ilave edecek 3. Selim? İrad-ı Cedid adlı hazineyi ilave edecek.
Bu hazinelerde ne olur? Vergiler olur. Gümrük gelirleri olur. Maden ve tuzla. Tuzla dediğimiz bizim o da bir çeşit madendir. Şer'i ve örfi vergiler, gümrük vergileri, maden ve tuzla gelirleri, savaşlarda alınan ganimetlerin 5'te 1'i gibi şeyler hazinenin konusu. Şimdi gençler burada bir de bizim vergilerimiz var. Meşhur şer'i vergiler, örfi vergiler. Tabii ki bu kadarını mı bilelim? Aslına bakarsanız burada 5 tane vergi lazım size. Öşür, haraç, cizye, anam, avarız. Diğerlerini çok önemsemeyin. Müfredatta var da siz önemsemeyiniz. Buradan nasıl soru geliyor? Kaynaklarda, işte piyasadaki kaynaklarda daha çok. Hangisi şer'i vergi, hangisi örfi vergi? Şimdi şer'i vergiden kastımız bizim kaynağı din olan vergi. Yani Türkler İslam'a girdikten beri öşür alıyorlar, cizye alıyorlar, haraç alıyorlar. Ya da kişiden dinine göre alınan vergiler bunlar. Yani Müslümandan farklı, gayrimüslimden farklı alınan vergiler bunlar. Bu yönüyle avarız farklı bir vergi. Bir kere onun kaynağı din değil ve kişiden dinine göre de alınmıyor. Onun kaynağı padişah, örf yani. Avarız örfi, öşür, haraç, cizye, anam ise şer'i vergidir. Buna dikkat etmeniz gerekmektedir. Şimdi biraz bunları tanımlayalım. Öşür, Müslümandan alınan ürün vergisidir. 1/10 oranındadır. Haraç adı sizi yanıltmasın. Haraç adı bugün zorla alınan, gayrimeşru yolla alınan para gibi kullanılıyor ama o tarihlerde böyle bir anlamı yok bu haraç kelimesinin. Haraç gayrimüslimden alınan 2/10 oranındaki vergidir, ürün vergisidir. Cizye gayrimüslim erkeklerden alınan vergidir. Bir diğer adı kelle vergisi. Gayrimüslim erkeklerden alınır dedik. Kimlerden alınmaz o zaman? Kadından alınmaz. Din adamından alınmaz. Yaşlıdan alınmaz. Engelliden alınmaz. Anam ise hayvancılıktan alınan vergidir. Şimdi AYT ikiciler, orada ispenç var. Çift bozan var. Çift resmi var. Bunlara dikkat edin. Çift bozan, toprağını boş bırakan çiftçinin verdiği vergidir bu. Tazminattır bu. Şimdi Osmanlı Devleti ne yapar? Osmanlı Devleti çiftçiyi de düşünür, kendini de düşünür, memuru da düşünür ve çiftçisine toprak verir. Der ki burayı ek, biç, biz senden vergiyi alalım der. Eğer bu toprakları mazeret göstermeksizin 2 yıl boyunca üst üste ekmezseniz devlet gelir sizden çift bozan vergisini alır. 3. yılda toprakları sizden geri alır. Bu vergidir çift bozan. İspenç gayrimüslimin arazi vergisi.
Çift resmi Müslümanın arazi vergisi. Şimdi burada bir de neyi bilelim dedik biz? Avarız, olağanüstü dönemde alınan vergidir. İnkılap tarihinde biz buna ne diyoruz? Tekalif diyoruz. O zaman arkadaş vergi, rüsum, tekalif bunların her birisi aynı anlama gelir demek bu. Bunların hepsi bunlar birer vergidir demek. Devletin de en önemli gelir kalemlerinden bir tanesi bu vergiler olacak ki siz de görüyorsunuz slaytta ne kadar çok vergi alıyormuş devlet.